Merhabalar sevgili arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Şimdi 1 Aralık'ta elimize geçen orkidelerimizi, böyle Hollanda'dan gelen orkidelerimizi hızlıca bir görelim istiyorum. Sonrasında da Instagram canlı yayınımıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk olarak göstereceğim türler Sakura. Sakura'yı bu ara çok istediler, çok beğendiler. O yüzden şöyle bakın, çok güzel bir rengi var. Çok tatlı bir pembe renkte. Ve bu Sakura orkidemiz de satışta olacak. Aroma 8'imiz var arkadaşlar. Bakın şöyle yakından. Simli çiçekli yapısı var bunda. Gerçekten şahane görünüyor. Skantiyon. Aroma 4,5. Şöyle skantiyonlarımız var. Zoro geldi arkadaşlar. Zoro da muazzam bir orkidedir ve yapı olarak çok güzeldir. Aylarca solmayan çok dayanıklı bir orkide. Şöyle arkadaşlar çok tatlı bir Big Lip'imiz var. Yapısı kalın ve gerçekten de buket gibi geldiler bu sevkiyatımızda. Yine 12 potta ve toprakta arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bronz budayı görüyorsunuz. Bronz buda orkidemizde kokulu türlerden. Yerin sevdiğine mis gibi kokusunu veriyor. Yine bir skantiyon. Şöyle canlı rengiyle bakın. O kadar canlı renge sahip ki. Pink Flamingo arkadaşlar. Pink Flamingo da harika bir renge sahip. Çok canlı, çok çiçek veriyor ve gerçekten de dayanıklı bir bitkidir. Şöyle arkadaşlar San Juan'ımız var. San Juan'da çiçek kalınlığı olsun, dayanıklılık olsun tavsiye ettiğim türlerden. Bakın Limpop'umuz var. Bu haftaki sevkiyatımızda entrikamız. Çiçekleri muazzam görüntüye sahip multiflora türlerden. Yine 50-60 santim kadar uzayan bir bitki. Şöyle zoromuz, şöyle mutasyonlu bir güzelliğimiz var. O kadar kalın yapısı var ki bildiğiniz taş gibi. Şöyle devam edelim. Şu arada Dusty Bella orkidemiz var. Şurada Liodoro koku bombası. Bakın turuncu aşkına. Turuncu aşkına rengi de böyle çok tatlı bir mutasyona uğramış. Bu da paprika. Bakın dolu dolu bir başka orkide göstereceğim size. Bakar mısınız? Nasıl güzel ama değil mi? Hafiften de böyle mutant olmaya başlamış. Bu da Liodoro orkidemiz. Şöyle bir sarı kızımız var. Bunun da yapısını çok beğendiğim için aldım. Ve bakın en sevilenlerden Las Vegas arkadaşlar. Las Vegas'ın genelde kökler sıkıntılı olurdu. Ama bu sevkiyatta gelenler var ya, muazzam güzel. 8 ay 9 ay çiçekli kaldığı söyleniyor bu Las Vegas'ın arkadaşlar. Şöyle bakın paprikanın peloriği var. Şöyle koko. Çok tatlıştır dudakları var. Multifloradır yine. Ve bakın bir diğer bitkimize geçeceğim. Çilli yapraklı.
Bakın. Çok tatlı bir bitki bu da yine 12 potta geldi arkadaşlar. Yoğun kokulu bir güzellik. İsmi şu anda aklıma gelmedi ama çok güzel yoğun kokuludur. Neydi adı ya? Sogo Yellow falandı sanki. Tam şu an hatırlayamadım. Devam edelim. Hatırlarsam söyleyeceğim. <laughs> Şöyle Sogo Lilian dedikleri bir güzellik. Yine yoğun kokulu. Şöyle tuzu balmımız var gelenlerde. Şu kız sadece bir taneydi. Bakar mısınız? O kadar güzel görünüyor ki. O kadar güzel. Cheddar'ımız var. Bakın. Muhteşem bir güzellik. Taş gibi bir çiçek arkadaşlar bunda. Rengi zaten muazzam güzel cheddar'ımızda. Ve şöyle 12 potta ve toprakta çiçeğini yakından göstermiş olayım. Hatta şöyle daha net olacak. Biraz akşam çekimi olduğu için koyu çıkıyor renkler. Ama daha canlı. Bakın. Çok güzel değil mi? Biz buna Anaconda ismini söyledik kolayımıza geldiği için. Bu kızımdan da sınırlı adette geldi. Şöyle bir başka güzelliğimize bakalım. Asyan Koral hiç modası geçmeyen bir orkide. Rengin canlılığına bakar mısınız? Harika bir tonda, gül kurusu tonlarında ve çok yan dal veriyor, çok çiçek veriyor. Bundan da sınırlı stokta geldi arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Skantiyonumuz, bronz budamız. Şöyle kar beyazı bir Big Lip Multiflora'mız var. Bakınız. Devam edelim. Limpop Entrica'mız. Yine şurada da bir cheddar'ımız var. Bir diğer bitkiye geçeceğim ve onu da göstermeden edemeyeceğim. Bakın. Çok güzel ama değil mi? Biondoro. Mis gibi kokuyor arkadaşlar Biondoro. Yapı olarak çok güzeldir. Aylarca solmaz. Gerçekten çok dayanıklı. Rengi de şahanedir bu kızın. Biondoro'muz da bugün satışta olacak türlerden. Yine Las Vegas'ımız, bol bol Zora'mız var. Zora'dan yana sıkıntınız olmasın. Şöyle bir poşete sığmayan, kadraja sığmayan bir güzellik göstereceğim. Böyle tatlı bir sarı yeşil tonu arasında panda. Multiflora yine. Ve gerçekten çok uygun rakamlara gidecek. Onu da söyleyeyim yani. Gerçekten çok uygun rakamlar olacak. Kıpkırmızı bir güzelliğimiz var şurada. Şöyle daha net göstermiş olacağım. O kadar kalın yapısı var ki anlatamam size. Kapkalın bir yapıya sahip. Peters'e çok benzettim ama tabii ki de emin değilim tam olarak. Ve böyle yağlı, kalın mumlu yağlı bir yapısı var bunun da. Muazzam bir şey gerçekten. Şurada Bakın Limpop'un da düz olanı bu. Hani sarı Limpop entrika dedik ya, onun düz olanı, düz sarı olanı. Şöyle de bakın diğerini de göstereyim. Bu da yine aynı Limpop mutasyonlu olanı arkadaşlar. İki çeşitli geliyor genellikle. Bakın yine bir başka Liodoro. Gerçekten şahane. Gerçekten çok çok güzel. Yine bir başka koku bombası. Difüzyon arkadaşlar. Rengin tatlışlığına bakar mısınız? Şöyle bitkileri daha sallarken bile mis gibi kokusunu veriyor. Bakın burada koku bombası kambriyalarımız var. Şöyle örümcek kambriyamız. Farklı modellerde şöyle kırmızı. Şurada sarı bir güzelliğimiz var. Sogomeyli. Muhteşem ötesidir. O kadar kalın yapısı var ki ve kokusu gerçekten muazzam. Şurada farklı bir Asyalımız var yine. Bakın o kadar güzeller ki. Bu sevkiyata gerçekten aşık oldum diyebilirim size. Bakın şöyle bir çilli kızımız var. Simli simli çiçekler arkadaşlar bunun da. Hem de 3 dallı gelmiş. Bakar mısınız? Hangi birini tanıtayım, hangi birisini söyleyeyim? Bakın bir başka buket gibi bir daha güzelliğimiz. Resmen renk cümbüşü olmuş. Yani var ya, resmen renk cümbüşü olmuş. Birçok renk var içinde. Şöyle bakın Las Vegas tekrar bir göstereceğim. Çok güzel renkler ve çok güzel çeşitler. İçinde yavrulu yavrusuz birçok renk, birçok model olacak. Şu mutasyonlu güzelliğimize bayıldım. Çok canlı bir sarı renkte. Böyle sarı çilli bir yapısı var. Gerçekten sevkiyat bomba. Bomba bomba. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuzu yükleyip canlı mezatımıza başlayacağız. Bakın daha böyle poşeti sallarken mis gibi kokuyor. Gerçekten mis. Şöyle bir tane daha farklı bir orkide göstereceğim size. Rengin tatlışlığına bakalım. Muazzam bir turuncu. Buna zerdeçal ismi söylüyorlar. Telaffuzu kolay olsun diye. Surf Song da diyorlar arkadaşlar. Bakın hafiften de böyle mutant olmuş. Bu da canlı yayında, canlı mezatta satışta olacak arkadaşlar. Şu mutasyonluya bayıldım. Bakar mısınız şunun doluluğuna? Bu mutasyonlu olana bayıldım. Gördüğünüz gibi zaten bitkiler stoklarla sınırlıdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu sevkiyatımızdan da bu kadar. Bakalım gelecek hafta bizi neler bekliyor, neler gelecek Türkiye'ye diyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir başka videoda görüşelim. Hoşçakalın.